Osmanlı toplumunun kılık kıyafetini belirleyen unsurlar nelerdi? İnsanlar neye göre giyiniyordu? Hayali bir Osmanlı imgesine inanan insanlar var. Onlara sorarsan Osmanlı tebaası sadece İslami emir ve esaslara göre giyiniyordu. Zaten Osmanlı'ya dair her şey %100 İslamiydi ve İslam'a %100 uygundu. Böyle inanıyorlar. Gerçek bu değil çünkü Osmanlı kültürü İslam'dan ibaret değil. Maddi veya manevi Osmanlı kültürünü etkileyen başlıca unsurlar var. Bunlardan bir tanesi İslam. Mesela Türk kültürü. İnanışlar, örfler, adetler, yaşam tarzı, düşünce yapısı, maddi kültür unsurları aynen devam ediyor. Değişerek varlığını sürdürüyor. Bizans ve Yakın Doğu kültürlerinin mirası da Osmanlı kültürünü yakından etkilemiş bir şey. Zaten o mirasın üstüne kuruluyor Osmanlı İmparatorluğu. Bunun içinde İran'da var, Mezopotamya'da var, Kuzey Afrika'da var. İslam kültürü ve İslami esaslar da bundan sonra geliyor aslında. Ve bundan sonra bazıları çok karşı çıkabilir. Batı kültürü geliyor. Batı'dan gelen eşyalar, modalar ve fikirler Osmanlı kültürünün önemli bir unsuru esasen. Yani bunu insanlara anlatmak hiç kolay değil. Çünkü yıllardır tam tersi söyleniyor. Yalan söyleniyor yani açık açık. Ayrıca Osmanlı tebaası milletlerden oluşuyor biliyorsunuz. Onların da kültürleri var. Rumlar, Ermeniler, Araplar, Bedeviler, saymakla bitmeyecek farklı din ve mezhepten ve etnik kökenden insan. Bunlar bir bütün olarak Osmanlı giyim kültürünü etkilemiş temel esaslar. Mesela bir Balkanlara bakıyorsunuz, bir Yunan coğrafyasına bakıyorsunuz. Müslümanla Hristiyanın giyimi arasında çok az fark var. Çünkü yine bu da kamuoyu tarafından çok bilinmiyor ama geçmişte özellikle Hristiyanlar ve Yahudiler de neredeyse İslami görünümlü bir tesettür altındaydı. Onların da geleneklerinde örtü vardı, başörtüsü vardı. Hani İslam'daki gibi saçının tek teli görünmeyecek gibi bir şey değil ama yani Yunan köylüsüne bakın ki bugün orijinal görseller de göstereceğim size. Onlarda da var çok. Dışarıdan kıyafetine baktığında Türk mü Hristiyan mı çok ayıramıyorsun. Neyse, bütün bunlar Osmanlı giyim kültürünü etkilemiş temel esaslar. 16-19. Yüzyıllar arasında Osmanlı giyim kuşamını da belirleyen esaslar bunlar. Sanırım Osmanlı giyim alışkanlıklarını bir eklektik tarz olarak yorumlayabiliriz. Hani birden çok şeyin bir araya gelerek oluşturduğu bir stil anlamında.